Herkese merhaba. Yapı statiği dersiyle beraberiz. Bugün sizlerle basit kirişlerde N V M diyagramlarını çizecek ve maksimum momentlerini, değerlerini bulacağız. Ee, ilk örneğimiz tek açıklıklı bir basit kiriş. A mesneti, B mesneti, B mesneti hareketli olduğu için sadece B'ye mesnet reaksiyonu oluşur. A X ve A Y iki mesnet reaksiyonu oluşur. X yönünde ve Y yönünde olmak üzere. Üzerinde sadece bir yayılı yük var. Yayılı yükümüzün değeri kırk kilonewton bölü metre. Bir tekil yükümüz var. yirmi kilonewton. ikiye üç mesafede ve B noktasında altmış kilonewton metrelik bir moment var. Yani bizim momentleri bulurken bu altmışı unutmamamız gerekiyor. Sorumuz zaten basit. N V M diyagramlarını çiziniz. Öncelikle ne yapıyorduk? Biz yaylı yüklerimizi tekil yükmüş gibi tekil yüke çeviriyorduk. Toplam mesafemiz beş metre, üstteki yük kırk kilonewton olduğu için buradaki yaylı yükümüzün değeri iki yüz. iki yüz kilonewton tam ortadan etki ediyor. iki buçuk bu tarafa, iki buçuk bu tarafa, tam ortadan. Düzgün yaylı yük olduğu için A X, A Y ve B Y'yi bulalım. Toplam F X eşittir sıfır ise sağ yönlü başka herhangi bir kuvvet olmadığı için A X'in değeri sıfır çıkıyor. A noktasına göre moment alalım. Moment burada olduğu için B noktasına göre de moment alabilirdik. Ve bunu gene etki etmek zorundaydık. Çünkü orada bir kuvvet koluna gerek yok. Momentin kendisi var. A'ya göre de alsak, B'ye göre de alsak buradaki momentin kendisini kuvvet kolundan bağımsız olarak alacağız. A noktasına göre moment aldığımızda B Y kuvveti saat yönünün tersinde dönüş sağlayacağı için pozitif, ara mesafesi beş, B'ye çarpı beş, eksi yirmi saat yönünde dönüş yapacağı için e, işareti negatif olur. Eksi yirmi ara mesafesi çarpı iki. Daha sonra yaylı yükümüz var. Yaylı yükümüz toplam iki yüz, saat yönünde dönüş yapacağı için negatif olur. Eksi iki yüz çarpı ara mesafe iki buçuk ve artı altmış. Evet, beş metre uzaklıkta ama momentin kendisi zaten. Biz momenti bulurken ara mesafeyle kuvvet koluyla çarpıyoruz. Momentin kendisi varsa bunu burada topluyoruz. A'ya göre de alsak, B'ye göre de alsak bunu burada kendisini, momentin kendisini oraya toplamamız gerekiyor. Bu işlemi yaptığımızda bir B Y değeri buluyoruz. B Y eşittir doksan altı kilonewton çıkmış.
Toplam F Y yazdığımız zaman yukarı yönlü olan kuvvetleri aşağı yönlü olan kuvvetlerle toplayıp çıkardığımızda A Y artı B Y yukarı yönlü olan kuvvetler işaretleri pozitif olur. Eksi iki yüz ve eksi yirmi aşağı yönlü olan kuvvetlerimiz olur. Ee, B Y'yi de doksan altı yerine yazdığımızda A Y burada yüz yirmi dört kilonewton çıkar. O zaman A Y yüz yirmi dört, B Y doksan altı olacak şekilde kesit tesir diyagramlarını çizelim. N diyagramı boş. Yatay bir kuvvet olmadığını göstermek için boş bırakıyoruz. Boş şekilde çiziyoruz. Sonra V diyagramını çiziyoruz. Birinci noktadayız. A noktasındayız ve başlıyoruz. Yukarı yönlü olan ne var? A Y var. Ne kadar? yüz yirmi dört. Hop, yukarı yönlü yüz yirmi dört. Burada artı Y yönünde bir yüz yirmi dört kilonewtonluk bir yük mevcut. Bunu belirttik. Ardından ilerlemeye başlayacağız. Ne kadar ilerleyeceğiz? Ani yük değişimlerinin, yük farklılıklarının oluştuğu noktaya kadar, kırılım noktalarına kadar gideceğiz. İlk kırılım noktamız, ani yük değişim noktamız yirmi kilonewtonun olduğu ikinci metre. O zaman A Y'den iki metre mesafedeki yayılı yükümüz ne kadar? iki metre çarpı kırk, seksen. O zaman yüz yirmi dört eksi seksen diyoruz. Ne kadar? kırk dört. Arayı birleştiriyoruz. Sonra kırk dört. Bir yayılı tekil yükümüz var. Tekil yükümüzü kırk dört eksi yirmi eksi yirmi dört, pardon yirmi dört. Hala artıdayız. Hala pozitifteyiz. Daha sonra yirmi dörtten diğer kırılım noktasına kadar yayılı yükün olduğu alanı alıyoruz. Ne kadar? üç metre boyunca bir yayılı yükümüz var. E, iki yüz var bu arada. iki yüz zaten toplam yayılı yük olduğu için iki yüzü değil. Çizerken üç metre boyunca buradaki kırk kilonewton metrenin tesirini çizmeye çalışıyoruz. Bu nedenle iki yüz, evet, hesap ederken yazdık ama diyagramı çizerken bu aradaki değeri alacağız. Çünkü burayı az önce başka aldık. Burayı da başka alacağız. Ee, üç metre çarpı kırk kilonewton bölü metre yüz yirmi kilonewton. yirmi dört eksi yüz yirmi yaptığımızda eksi doksan altıya geliyor. Ondan sonra B'ye var. B'ye kadar da yukarı çıkacağız. Ee, B'nin değeri de doksan altı idi. Eksi doksan altı artı doksan altı da eşittir sıfır. Sıfırda başladık. Sıfırda bitirdik. Demek ki doğru yaptık. Moment diyagramında biz ne yapıyorduk? Kesme kuvvet diyagramındaki alanlardan buluyorduk. Burada bir yamuk var. Bir üçgen var. Üçgen birbiriyle eşit değil. Bir tarafı yirmi dört, bir tarafı doksan altı. Dolayısıyla e, bizim Burada benzerlik kurmamız lazım. Yamuğun alanı da şöyle buluyoruz biliyorsunuz. Uzun kenar artı kısa kenar bölü iki yaptığımızda bu ortadaki alanı, ortadaki mesafeyi, yüksekliği veriyor. Bu yükseklik çarpı iki, yani bu yükseklik yaklaşık seksen dört yapıyor. yüz yirmi dört artı kırk dört bölü iki seksen dört. seksen dört çarpı iki buranın alanı. Yani şuranın şu nokta noktayla gösterdiğim yerin alanı. Burası yüz altmış sekiz. Bir de şurada küçük bir alan daha oluşuyor. Küçük bir üçgen. Neticede bizim e, maksimum momentimiz kesme diyagramının sıfır olduğu yerde oluşacak. Burada oluşacak. Dolayısıyla bunu da buraya taşıyalım. yirmi dört ve doksan altı. Bir tarafta yirmi dört, bir tarafta doksan altı. Burası x, burası da şurada üç vardı. üç eksi x. Dolayısıyla e, yirmi dördün doksan altıya oranı x'in üç eksi x oranı. Çizelim mi? Hadi çizelim. yirmi dördün doksan altıya oranı, kameramı da oynattım. X'in üç eksi x'e oranına eşit. Ee, burada bir içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman doksan altı x eşittir yirmi dört çarpı üç eksi yirmi dört x. yirmi dört x'i diğer tarafa atarız. yüz yirmi x eşittir yetmiş iki. X eşittir sıfır nokta altı. Demek ki bu küçük üçgendeki şu mesafe sıfır nokta altı, geri kalanı da iki nokta dörtmüş. O zaman bizim şuradaki üçgeni bulmak için yükseklik yirmi dört. Taban sıfır nokta altı. Dolayısıyla yirmi dört çarpı sıfır nokta altı bölü iki yaptığımızda buranın alanını buluruz yedi nokta iki. doksan altı çarpı iki nokta dört bölü iki yaptığımızda da buranın alanı buluruz yüz on beş nokta iki. O zaman ne yapıyoruz? Sıfırdan başladık. Moment yok. Herhangi bir şey yok. Şurada bir moment yok. Dolayısıyla sıfırdan başlıyoruz. Ne kadar? Artı yüz altmış sekiz. Nereye kadar? Şuraya kadar. Buraya kadar bulduk ya alanı. yüz altmış sekizi işaretliyoruz. Sonra daha aşağı gitmeye devam edeceğiz değil mi? Ne kadar var? Artı yedi nokta iki. yüz altmış sekiz artı yedi nokta iki de işaretliyoruz. yüz yetmiş beş nokta iki burası. Sonra moment maksimum oldu ve geri dönecek. Ne kadar geri dönecek? yüz on beş nokta iki. yüz yetmiş beş nokta iki eksi yüz on beş altmış oldu. Bunu da işaretledik. E sıfırda bitmedi. Bitmez. Çünkü sorumuzda ne vardı? altmış kilonewton metrelik sağ tarafta bir moment vardı. Dolayısıyla artı altmıştayız. Saat yönünün tersinde burada bir altmış olduğu için bu da bunu geldi. Kapatmış oldu. Sıfırlamış oldu. Ee, diyagramı nasıl çizeceğiz? Burası birinci derece, birinci derece olduğu için diyagramın tamamı ikinci derece olur. Noktaları bir, iki, üç noktayı birleştiriyoruz. Burayı da birleştiriyoruz. Diyagramda çizmiş oluyoruz. Sorumuz bu şekilde çözmüş olduk.
Evet. Sorusu olanları bekliyorum. Sorularınızı lütfen yazın. Sormadan kafanıza takılan yerleri anlamayabilirsiniz. Sormaktan çekinmeyin. Şekilde gördüğümüz bir açıklık ve bir konsoldan, konsol kirişten oluşan sistemin N V M diyagramlarını çiziniz demiş. Alfa otuz derece. Hep neyi unuttuk? Hep normal kuvvet vermedik biliyorsunuz. Normal kuvveti kafamız karışmasın diye vermedik ama nasıl olduğunu bilmemiz için burada bir normal kuvvet oluşturacak şekilde yüz kilonewtonluk açılı bir yükümüz var. Açımız alfa otuz derece. Dolayısıyla otuz olduğu için açıya komşu kenarı bulurken, açıya komşu olan bileşeni bulurken yüz çarpı kosinüs otuz, komşu kosinüstü. Dik bileşeni bulurken yüz çarpı sinüs otuz eşitliklerini, bileşenlerini yazıyoruz. Artık yüzü kullanmayacağız. Bu noktada sanki dikey yüz çarpı sinüs otuz kadar, yatayda yüz çarpı kosinüs otuz kadar bir değer varmış gibi hareket edeceğiz. Ee, ne yapıyoruz? A X, A Y ve B Y'yi yazdıktan sonra toplam F X eşittir sıfır eşitliğini yazıyoruz. A X sağ yönlü artı yüz çarpı kosinüs otuz. Bu da sağ yönlü. İkisi de pozitif, eşittir sıfır. Başka bir yük olmadığı için yüz çarpı kosinüs otuz seksen altı nokta altı yapıyor. A X karşı tarafa attığımızda bunu, bu yüz çarpı kos otuzu seksen altı nokta altıyı karşıya attığımızda eksi olur. A X eşittir seksen altı nokta altı. Demek ki A X eksi seksen altı nokta altıymış. A noktasına göre moment alalım. A noktasına göre moment aldığımızda saat yönünün tersi pozitif ise B'ye saat yönünün tersinde çalışacağı için pozitif olur. B'ye çarpı ara mesafe üç, bir daha dört. B'ye çarpı dört. Sonra otuz kilonewtonumuz var. otuz kilonewton saat yönünde çevireceği, çevireceği için sistemi e, bunun işareti negatif olur. Eksi otuz çarpı ara mesafe üç, dört, beş buçuk, beş virgül beş. Daha sonra bir de yüz çarpı sinüs otuz var. Eksi yüz çarpı sinüs otuz çarpı ara mesafesi üç. yüz de bu yüz çarpı sinüs otuz saat yönünde çevireceği için işareti negatif oldu. Bu işlemi yapıp bunları karşı tarafa attığımızda B'ye yetmiş sekiz nokta yetmiş beş kilonewton çıkıyor. Daha sonra toplam F Y eşitliğini yazmamız lazım.
A Y artı B Y yukarı yönlü olan kuvvetlerimiz pozitif. Eksi yüz çarpı sinüs otuz artık bu elli ve eksi otuz. Bu ikisi de aşağı yönlü olduğu için kuvvetlerimiz negatif olur. A Y artı B Y'yi de getirip burada yerine yazdığımızda A Y bir nokta yirmi beş kilonewton çıkar. A Y bir nokta yirmi beş, A X eksi seksen altı, B Y yetmiş sekiz nokta yetmiş beş. Kesit tesir, e, pardon, mesnet reaksiyonlarını bulduk. Şimdi kesit tesir diyagramlarını çizelim. Kesit tesir diyagramlarında da N diyagramını çiziyoruz. Neticede A X seksen altı nokta altı olduğu için sağ yönlü değil, demek ki sola yönlüymüş. Sol yönlü. Bu bu tarafa çekiyor. Bu da bu tarafa çekiyor. Doğru mu? İki kuvvet birbirinden çekmeye çalıştığı için çekme kuvveti oluşur. Çekme kuvveti de önceki derslerimizden hatırlayın. İşareti neydi? Pozitifti. Dolayısıyla normal kuvvet diyagramının altına çiziyoruz. Eksi üstte, artı üstte, eksi üstte diye hatırlatmıştım. Normal kuvvet diyagramının altına çizdiğimizde bu noktadan itibaren seksen altı nokta altı devam ediyor ve bu noktada o çekme işleminin, e, karşılığı bitiyor. İki tarafta seksen altı nokta altılık bir dikdörtgen oluşturmuş oldu. V diyagramında yazmamışım. V diyagramını çizecek olursak A noktasında bir nokta yirmi beşlik bir A Y kuvveti var. Yukarı yönlü pozitif artı bir yirmi beşe geliyoruz. Sonra yüz kilonewton'daki yüke kadar başka herhangi bir kırılım, değişim, e, yük farklılığı olmadığı için buraya kadar bir yirmi beş düzgün devam ediyor. Ardından yüz çarpı sinüs otuz eşittir elli, aşağı inmemiz lazım. Artı bir yirmi beş eksi elli eksi kırk sekiz nokta yetmiş beş geldik. Burada eksi kırk sekiz nokta yetmiş beşteyiz. B noktasına kadar herhangi bir değişim, kırılım, farklı bir şey yok. Dolayısıyla düz devam ediyoruz. Eksi kırk sekiz nokta yetmiş beşteyiz. B'ye kadar yukarı çıkacağız. B'ye ne kadar? Artı yetmiş sekiz nokta yetmiş beş. Dolayısıyla eksi kırk sekiz yetmiş beş artı yetmiş sekiz yetmiş beş daha eşittir artı otuz. Artı otuza kadar geliyoruz. Ve otuz diğer otuz kilonewton'a kadar düz devam edip diğer otuz kilonewton'da aşağı indiğinde bitmiş oluyor. Ee, sıfırda başladık. Sıfırda bitirdik. Bir moment değişimi, herhangi başka bir şey yok. Dolayısıyla doğru yaptık. Moment diyagramını çizelim. Moment diyagramında da üstteki dikdörtgenlerin alanı bize alttaki momentlerin değerini verecek. Hemen dikdörtgen olduğu için basit bir şekilde hesaplayabiliyoruz. bir nokta yirmi beş çarpı üç, üç yetmiş beş. Sıfırda başladık. Burada üç yetmiş beş olacak. Hemen işaretliyoruz. üç nokta yetmiş beş. Sonra kırk sekiz nokta yetmiş beş yükseklik çarpı bir metre ne kadar? kırk sekiz yetmiş beş. Bizim buradaki değerimiz kaçtı? üç yetmiş beş. Artı üç yetmiş beş eksi kırk sekiz yetmiş beş daha hop kırk beş. Yani bu noktadan bu noktaya moment değişimi üç yetmiş beşten kırk beşe olacak. Artı üç yetmiş beşten eksi kırk beşe geldik. Bunu da işaretledik. Ardından otuz çarpı bir buçuk dediğimizde buradaki alanda kırk beş olur. Eksi kırk beş dedik zaten. Artı kırk beş geldi. Topladığımızda sıfır oldu. Sıfırda başladık. Sıfırda bitirdik. Dolayısıyla bu üç noktayı bir, iki, üç, dört noktayı birleştiriyoruz. Düzgün bir şekilde. Neden? Burası sıfırıncı derece olduğu için. Yatay gittiği için burası da birinci derece olacaktı. Hop çizdik ve birleştirdik. Moment diyagramında bu, bu, bu şekilde çizmiş, tamamlamış olduk. Sorumuz da bu şekilde. Bir sorumuz kaldı. Hızlı ilerliyoruz. Çok kafanız takılırsa bir tık yavaşlatıp da dinleyebilirsiniz. Hızlı söylediğimde, hızlı anlattığımdan şikayet eden arkadaşlar var. Ee, videoları yavaşlatıp da izleme imkanınız var. Yavaş anlattığımı düşünen de hızlandırabilir. O tamamen sizin tercihlerinize bağlı. Bu biraz daha karışık bir soru olsun dedim. Ee, üç farklı yayılı yük, iki farklı tekil yük verdim. Burada A X, A Y, A mesnetinde oluşan mesnet reaksiyonları, B Y hareketli mafsalda, hareketli mesnette oluşan mesnet reaksiyonu olarak çiziyoruz. Daha sonra yayılı yükümüzün dört, ara mesafesi de dört olduğu için dört çarpı dört on altı. Buradaki yayılı yükümüz üç çarpı beş on beş ve ortadaki yayılı yükümüz altı çarpı sekiz kırk sekiz. N V M diyagramlarını çiziniz demiş. Sağ tarafta bir tekil yükümüz var yirmi. Sol tarafta bir tekil yükümüz daha var on dört. Şimdi toplam F X, toplam F Y, toplam M A eşitliklerini yazarsak toplam F X eşittir sıfır dediğimizde sadece A X sağ yönlü olduğu için bunun işareti pozitif olur. Başka herhangi bir şey olmadığı için A X eşittir sıfır. A X'in bir değeri yok. Toplam F Y eşittir sıfır dediğimizde yukarı yönlü olanları önce yazalım, aşağı yönlü olanları sonra yazalım. A Y artı B Y yukarı yönlü olanlar ikisi de pozitif. Ardından aşağı yönlü olanlar negatif. Eksi on dört, eksi on beş, eksi kırk sekiz, eksi on altı, eksi yirmi. Yayılı yükleri zaten tekil yüke çevirdiğimiz için yirmi, on altı, kırk sekiz, on beş ve on dördün hepsi işareti eksi olur. O zaman A Y artı B Y eşittir. Eksileri diğer tarafa attığımızda yüz on üç olur. A noktasına göre moment aldığımızda Saat yönünün tersini pozitif kabul edersek eğer, e, baştan başlayalım. Kafamız karışmasın. on dört bu kirişi saat yönünün tersinde çevirmeye çalışır. İşareti pozitif olur. on dört çarpı ara mesafesi üç artı on beş saat yönünün etrafında çevirmeye çalışır. Saat yönünün tersinde, saat yönünün tersinde çevirmeye çalışır. Kirişimizi A noktası etrafında. Dolayısıyla on beş işareti pozitif olur. Çarpı ara mesafesi etki ettiği noktadan itibaren, hani yaylı yüktü ya, yaylı yükü de tam ortadan etki ettik. üçün sağında solunda oluşmuş oldu. Eşit oran, eşit mesafeler. on beş çarpı bir buçuk, bu da pozitifti. A X ve A Y dönme oluşturmayacağı için geçiyoruz. Ardından kırk sekiz var. kırk sekiz çarpı tam ortadan etki ettiği için ara mesafesi üç. İşareti de saat yönünde çevirmeye çalışacağı için negatif olur. Eksi kırk sekiz çarpı üç. Ardından B'ye çarpı ara mesafesi altı. B'ye çarpı altı. A'ya olan mesafesi B noktasının A'ya olan mesafesini alıyoruz. Dikkat edelim. Yanındaki işareti, yanındaki e, mesafeyi almıyoruz. İkisinin arasındaki toplam mesafeyi alıyoruz. B'ye çarpı altı. İşareti pozitif olur saat yönü tersinde olduğu için. on altı ve yirmi ikisi de saat yönünde çevirmeye çalıştığı için işaretleri negatif olur. on altının A'ya olan mesafesi altı, iki daha sekiz. yirminin A'ya olan mesafesi altı, dört daha on. Dolayısıyla eksi on altı çarpı sekiz eksi yirmi çarpı on eşittir sıfır diyoruz. Burada altı B'ye bu işlemleri yapıp diğer tarafa attığımızda dört yüz yedi nokta beş çıkıyor. Bu yani her iki tarafı altıya bölersek B'ye de altmış yedi nokta doksan iki kilonewton çıkıyor. A'ya artı B'ye yüz on üç olduğuna göre B'yi burada yerine yazarsak A'ya de kırk beş nokta sıfır sekiz bulunmuş olur. N ve M diyagramlarını çizelim. Ee, N diyagramı X sıfır olduğu için boş. V diyagramı bu noktada başladık. Şöyle yaparsam sanırım görünür. Hatta biraz ters zoom yapayım. Bu noktada sıfırdan başladık. Ne kadar var? Hemen peşin peşin bir tekil yükümüz var. Eksi on dört. Hop geldik eksi on dörde. Sonra bu noktadan A noktasına kadar bir yaylı yükümüz var. Ne kadar? üç metre boyunca toplam on beş. Eksi on dört. Eksi on beş daha. Eksi yirmi dokuz. Sonra A'ya kadar pozitif bir yükümüz var. A'ya kırk beş nokta sıfır sekizdi. Eksi yirmi dokuz artı kırk beş nokta sıfır sekiz on altı nokta sıfır sekiz yaptı. Ardından kırk sekiz A noktası ile B noktası arasındaki yaylı yük kadar yaylı bir şekilde gitmemiz gerekiyor. on altı nokta sıfır sekiz eksi kırk sekiz dediğimizde eksi otuz bir nokta doksan iki yapar. Yaylı bir şekilde birinci derece lineer olarak geliyoruz. Ardından B'ye kadar B'ye altmış yedi nokta doksan iki.
Eksi otuz bir nokta doksan iki artı altmış yedi nokta doksan iki dediğimizde artı otuz altıya geliyoruz. Artı otuz altıda da ulaştıktan sonra sağ taraftaki konsoldaki yayılı yük kadar son noktaya kadar gideceğiz. Toplam ne kadardı? dört çarpı dört on altı idi. on altı yayılı yükümüz artı otuz altıdayız. Aşağı yönlü eksi on altı var. Artı otuz altı, eksi otuz altı daha artı yirmideyiz. Ve son olarak tekil yükümüz var. yirmi aşağı indik yirmi. Sıfırda başladık, sıfırda bitirdik. Demek ki doğru. Sıfırda bitmedi mi? Bir yerde yanlış yaptın. Yanlışını ara bul. Bir yerde işlem hatası yapmış olabilirsin. Ç-, toplama çıkarmada işlem hatası yapmış olabilirsin. Veya mantık hatası da yapmış olabilirsin. Bunları es geçmeden düzeltmenin imkanı bu. Birinci kontrol noktamız, e, A Y artı B Y'nin birbiriyle çok alakasız olması. Mesela diyelim ki şimdi bunlar birbirine yakın çıktı ama bu pozitif çıktı, bu negatif çıktı ama üstteki yükleme neredeyse aynı. Değişebilir. Yani soru çözdükçe buna alışacaksınız aslında. Sorularınızı çözdükçe burada bir hata var diyebilirsiniz. İkinci kontrol noktamız sıfırda başlayıp sıfırda bitmiyorsa bir yerde yanlış yapmışsınızdır. Üçüncü kontrol noktamız da moment. Sıfırda başlayıp sıfırda bitecek veya sağda solda moment varsa onları da dikkat edecek şekilde sıfırda başlayıp sıfırda bitirmemiz gerekiyor. Bunları kontrol ederseniz inşallah sorularınızı kaçırmazsınız. Alanlara bakalım. Ne demiştik? on dört artı yirmi dokuz bölü iki çarpı üç dediğimizde altmış dört nokta beş. Bu yamuğun alanı. Bu yamuğun alanı da otuz altı artı yirmi bölü iki dediğimizde bu aradaki yüksekliği buluruz. Çarpı ara mesafe dört dediğimizde de yüz on iki bulunmuş olur. Dolayısıyla işimiz gene üçgende benzerlik kurmaya kaldı. on altı nokta sıfır sekizin otuz bir nokta doksan ikiye oranı, şu ara mesafe x dersek burası da toplam mesafe altı olduğu için altı eksi x olur. on altı nokta sıfır sekiz bölü otuz bir nokta doksan iki eşittir x bölü altı eksi x. Bu da on altı nokta sıfır sekiz çarpı altı eksi on altı nokta sıfır sekiz x eşittir otuz bir nokta doksan iki. İçler dışlar çarpımı yaptık burada. on altı nokta sıfır sekiz x'i karşıya attığımızda doksan altı virgül kırk sekiz eşittir kırk sekiz x. Her iki tarafı kırk sekize bölersek x eşittir iki nokta sıfır bir. Yani x burada iki nokta sıfır bir yazalım. altı eksi x de üç virgül doksan dokuz olmuş olur.
Dolayısıyla on altı nokta sıfır sekiz yükseklik, açıklık iki sıfır bir ise on altı sıfır sekiz çarpı iki sıfır bir bölü iki üçgen alanından burayı buluruz. on altı nokta on altı. Büyük üçgenin alanı da taban alanı üç doksan dokuz çarpı otuz bir doksan iki bölü ikiden altmış üç nokta altmış sekiz olur. Dolayısıyla bütün kuvvetlerimizi, bütün alanlarımızı bulduğumuza göre moment diyagramını çizebiliriz. Moment diyagramında da sıfırdan başlıyoruz. Eksi altmış dört nokta beş var. Eksinin moment diyagramında nerede çizilirdi? Üstte. Eksi altmış dört nokta beş burası. Geldik. Ardından artı on altı nokta on altı var. Hesap makinelerimize yazdık. Eksi altmış dört nokta beş artı on altı nokta altı. Ne yaptı? Eksi kırk sekiz nokta otuz dört. Demek ki bu moment diyagramı alışa geldiğimiz şekilde alttan gelmiyor. Bu da olabilir. Sağdaki ve soldaki yüklerimiz çok fazla olduğu zaman bu kirişe evet üstten bir baskı var ama sağdaki ve soldaki çok fazla bastırdığı zaman ortadaki kirişin üstte çekme, altta basınç olduğu anlaşılıyor. Yani bu e, moment diyagramı sonucunda anlayacağımız şu. Konsolda da üste çekme var. Orta açıklıkta da üste çekme var. Bu yükleme durumu için. Hocam ne işimize yarayacak ya? Bu kadar açıklık şu bu yaptık. Evet tamam da bunlar ne işimize yarayacak? Bu moment diyagramı nerede çıkıyorsa inşaat anında, inşaatlarda, projelerimizde demir donatının kirişin altına veya üstüne konulmasını sağlıyor bize. Konulmasının bilgisini veriyor. Eğer moment diyagramı buradaki gibi üste çıkmışsa demir donatıyı kirişimizin üst yüzüne koyuyoruz. Eğer altta çıkıyorsa moment diyagramı maksimum moment pozitif olur. Demek ki altta çekme oluşur. Altta çekme oluştuğu için e, demir donatımızın çoğunu altta teşkil etmiş oluyoruz. Nerede kalmıştık? altmış dört nokta beş art, pardon, eksi altmış dört nokta beş artı on altı nokta on altı daha eksi kırk sekiz nokta otuz dört. İşaretliyoruz sadece. Şimdilik çizmiyoruz. İşaretledik. Ardından e, eksi altmış üç nokta altmış sekiz daha eksi kırk sekiz otuz dörtteydik. Eksi altmış üç altmış sekiz daha yüz on ikideyiz. Sonra artı yüz on iki geldi. Eksi yüz on ikideydik. Artı yüz on iki daha sıfır. Sıfırda başladık. Sıfırda bitirdik. Maksimum momentimiz eksi kırk sekiz virgül otuz dört kilonewton metre. Bu sorumuz da bu şekilde.
Sorularınızı bekliyorum. Soru sorun. Soru sorun. Soru soran, soru soran öğrenciyi seviyoruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.